Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, Demos Fuarı'nın hazırlamış olduğu 2014 Kapı Fuarı'nda stand ziyaretlerimiz devam ediyor. Şu anda Marcha Çelik Kapı'nın standındayız. Farklı farklı ürünleriyle gerçekten şık bir stand oluşturmuşlar. Ne tür ürünler üretiyorlar, ne özellikle kapıları var. Bunlar isterseniz Yaşar Bey'den kendisinden öğrenelim. Yaşar Bey, öncelikle sizi ve firmanızı kısaca tanıyabilir miyiz efendim?
Benim ismim Yaşar. Şirketin satış ve pazarlama müdürüyüm. Yaklaşık bir yıl oldu Çelik Kapı'ya başlayalı bizim. Bir yıl içerisinde ürün gamımıza Çelik Kapımızı da kattık. Aslında mutfak dolabı, vestiyer, lavabo dolapları üretici bir firmayız. Müşterilerimizin talepleri doğrultusunda ve onların ihtiyaçlarını gidermek için Çelik Kapı'ya da girmemizi talep ettiler. Biz de yaklaşık 2013'ün Ocak ayından başlamak üzere Ar-Ge çalışmamızı da tamamladıktan sonra işte bir yılımızı doldurduk ve ilk fuarımız.
Bir yaşındasınız yani.
Bir yaşımızdayız. Evet, tam bir yaşımıza geldik.
İyi seneler olsun.
Sağ olun hepimize, hayırlı fuarlar olsun inşallah. Konya firması olarak fuarda bulunmaktayız. Cam kapı segmentimiz yine Gloss Max dediğimiz high gloss malzeme üzerine işlenmiş 3 boyutlu parlak 18 milim MDF üzerine kenar pervazlarıyla üretilen ve yine membran kaplama, PVC membran kaplama yine 18 milim MDF üzerine yapmış olduğumuz çelik kapılarımız bulunmakta fuarımızda. Diğer ürünlerimiz ise yine Special Gold modeli dediğimiz fuarımızda işte girişte müşterilerimizle karşılamak için yeni üretmiş olduğumuz bir gold serimiz var. Bu da tek başına bir talep görmekte.
Altın kapı diyorlar mı efendim buna?
Altın kapı da diyorlar ama tabii ki altın değil. Keşke altın olsa. Müşterilerimizin bu kapıya da bir rağbet gösterdiğini de gördük. Mutlu olduk tabii ki. Fuarımız gayet güzel gidiyor. Olumlu sonuçlar alıyoruz. Bundan sonra da iyi olacağına inanıyorum. Önümüzdeki yıl içerisindeki hedefimiz de yaklaşık 30 bin kapı üretmeyi hedefliyoruz Marcha Çelik Kapı olarak. Bundan sonra artık hayırlısı diyoruz. Elimizden geleni yapacağız müşterilerimiz için, müteahhitlerimiz için yenilik hazırlıyoruz işte.
İnşallah.
Bizim görevimiz bu.
Peki Yaşar Bey, gördüğüm kadarıyla bir yıllık firma olmanıza rağmen çok zengin, çok lüks, çok hoş kapılar üretmişsiniz.
Evet.
Demek ki Ar-Ge çalışmanız çok kuvvetli bir şekilde devam ediyor.
Firma bünyemizde mimarlarımız var, tasarımcılarımız var.
Onlar ellerinden geleni yapıyorlar. Biz de sonuca ulaştırıyoruz. Ulaştırmakta da güçlük de çekmiyoruz. Kendi firma bünyemizde Üzümcü Grup ailesi olarak makine üretimi de yapabiliyoruz. Bizim böyle bir şeyimiz de var, tesisimiz de var. Döküm yine Arpesan Şirketler grubunda alttan dolum vanaları, yani tanker ekipmanları üretimi de yapıyoruz biz. Petrol ekipmanları. Alttan dolum ve üstten dolum vanalarını da üretiyoruz. O yüzden yaklaşık şimdi 3500 metrekarelik bir kapalı alanımız var. Hedefimiz 2015-2016 yıllarında 20 bin 30 bin metrekareyi kapatmayı düşünüyoruz.
İnşallah efendim.
Türkiye'ye istihdam yaratmak için elimizden geleni yapıyoruz yani.
Çok güzel. Peki Yaşar Bey, fuarın 3. günündeyiz. Demos Fuarı'nın hazırlamış olduğu fuarı da. 3 günü değerlendirecek olursak yerli ve yabancı tarzında nasıl bir fuar oldu sizce?
Bence tabii hafta içinde olması biraz iki günümüz biraz çok fazla yoğun değil ama yine de yabancı ziyaretçiler anlamında istediğimiz düzeyde değil. Ama yerli müşterilerimizin de mesai saatleri dahilinde olduğu için çok fazla ziyaretçi göremedik işin açığı. Ama tabii bizim ilk fuarımız. Bunun böyle geçmesi gayet normal. Hafta sonu bugün gördüğünüz gibi daha yoğun geçiyor. Bundan yarın da yoğun bir tempo bekliyoruz İstanbullulardan ve Konya dışından gelecek olan misafirlerimize. Biz elimizden geleni yapacağız. Ürünlerimizi tanıtmaya devam edeceğiz yani.
Efendim, böylesine güzel ürünleri halkın beğenisine sunduğunuz için biz size teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi fuarlar diliyoruz.
Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ederim. Bize bu fırsatı yarattığınız için sağ olun, eksik olun.
Ne demek? Sağ olun.